Çocuk istismarı, çocuğun fiziksel, duygusal, cinsel ya da ihmal yoluyla zarar görmesidir. Çocuğun gelişimini engelleyen her türlü kötü muamele bu konuya dahil edilebilir. İstismar fiziksel, duygusal veya cinsel olabilmektedir. Fiziksel istismar, çocuğun yetişkin tarafından fiziksel sağlığını olumsuz etkileyecek şekilde hasara uğramasıdır. Çocuğa elle ya da bir nesneyle vurmak, çocuğun bedenini yakmak, itmek, sarsmak örnek verilebilir. Duygusal istismar ise maalesef gündelik hayatta çok sık karşılaşılmaktadır. Yetişkin tarafından çocuğun kişiliğini ve duygusal gelişimini engelleyen eylemlerde ya da eylemsizliklerde bulunma halidir. Çocuğu aşağılamak, küçük düşürücü sözler söylemek, çocukla ilgilenmemek, onu görmezden gelmek duygusal istismar için örneklerdir. Cinsel istismar ise bir çocuğun cinsel davranışlara zorlanması ya da bir çocuğun cinsel davranışlara tanıklık etmesi olarak tarif edilebilir. Maalesef cinsel istismar yaş, sosyoekonomik düzey, coğrafi konum fark etmeksizin her toplumda görülebilmektedir. İhmal ise bir başka çocuğa zarar verme şeklidir. Yetişkin tarafından çocuğun beslenme, barınma, sağlık, eğitim gibi ihtiyaçlarının karşılanmaması durumudur. Yani yapılması gereken yapılmamaktadır.